Sankets FX, internet üzerinden yatırımcılara Forex işlemleri sunduğunu iddia eden ancak şeffaflık ve düzenleyicilik yönünden büyük eksiklikler taşıyan bir yapı olarak dikkat çekmektedir. Platformun iddiaları ve sunduğu hizmetler incelendiğinde yatırımcılar açısından oldukça riskli bir sistemle karşı karşıya olunduğu anlaşılmaktadır. Kullanıcıların deneyimleri ve yapılan analizler, Sankets FX'in hesap türleri, komisyon oranları, işlem koşulları gibi temel konularda bilgi vermekten kaçındığını gösteriyor. Bu tür bir belirsizlik, özellikle yatırım kararı verirken kullanıcıların riskleri değerlendirmesini neredeyse imkansız hale getirmektedir. Platform yalnızca FinCEN kaydıyla faaliyet gösterdiğini belirtmekte. Fakat ABD'de finansal hizmetleri denetleyen asıl kurumlar olan FINRA veya SFTC gibi kuruluşlardan hiçbir yasal yetkilendirme almadığı görülmektedir. Sankets FX'in yatırımcılara herhangi bir eğitim materyali sunmaması, özellikle deneyimsiz kullanıcılar için büyük bir dezavantaj oluşturur. Bunun yanı sıra, platformun sosyal medyada hiçbir resmi hesabının olmaması, kullanıcılarla kurulan iletişimin tamamen kapalı ve tek yönlü olduğunu gösterir. Web trafiğinin neredeyse yok denecek kadar düşük olması ve piyasada Sankets FX hakkında doğru düzgün kullanıcı görüşüne rastlanmaması da platformun güvenilirliğine ciddi şüphe düşürmektedir. Bu tür durumlarda yatırımlarınızı geri almak veya hukuki süreç başlatmak oldukça zorlu bir süreçtir. Ancak yine de blok zincir ve bilişim hukuku konusunda uzmanlaşmış bir hukuk ofisinden destek almak bu süreçte atılacak en doğru adımdır.